Açılış konuşmalarını yapmak üzere şimdi de sahneye Türkiye'de 31 federasyon ve 340 dernek üyesiyle 100 bin aşkın şirketi temsil eden Türk İş Dünyası Konfederasyonu Başkanı Sayın Süleyman Sönmez'i davet ediyorum efendim.
Sayın Bakan Yardımcım, iş dünyamızın ve sivil toplumun çok kıymetli temsilcileri, SEDEFED ailesinin değerli üyeleri, değerli basın mensupları, çok değerli dostlar, şahsım ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Üye Federasyonumuz SEDEFED'in 17.sini düzenlediği Türkiye Rekabet Kongresi'nde sizlerle bir arada olmaktan çok memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. 17 yıl bunu devam ettirmek, Türkiye'de her yıl rekabetçiliği bir kez daha ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak da çok önemli. Bugüne kadar tüm başkanları ve sizi bir kez daha tebrik ediyorum. Bugün neredeyse tüm bildiklerimizin değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Güç dengeleri yeniden kuruluyor, üretim merkezleri yer değiştiriyor, rekabet ortamı sert, teknolojik gelişmeler çok hızlı. Her iki başkan da hemen hemen bunlara değindi. Dünya ekonomisi tam bir ayrışma dönemine girmiş durumda. Ticaret artık yalnızca fiyat, kalite, kapasiteyle şekillenmiyor. Ülkelerin tedarik zincirlerinden enerji arz güvenliğine, teknoloji yatırımlarından beşeri sermayeye kadar her alanda kendi ayakları üzerinde durabilmesi gerekiyor. Büyük dünya güçleri ve farklı coğrafyalar büyüme, enflasyon ve üretim desenleri bakımından birbirinden ayrışıyor, kopuyor. Amerika yüksek faiz ortamında bile üretim gücünü korurken Avrupa sanayisini yeniden yapılandırmakta zorlanıyor. Çin'in ihracata dayalı modeli düşük talep ve ticari kısıtlamalar nedeniyle yavaşlıyor. Yani küresel sistem reel sektörle finansal döngüler arasında yeni bir uyum bulmaya çalışıyor. Bu arayış ve değişen dengeler Türkiye için de farklı risk ve fırsat alanları açıyor. Çok kıymetli başkanım altını özellikle çizdi. Her iki başkanım da aslında bizim burada ülke olarak bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerekecek. Çünkü mükemmel bir potansiyelimiz var. Eminim Sayın Bakan Yardımcımız da bunlara değinecektir. Örneğin tedarik zincirlerinin bölgeselleşmesi ve ticaretin güvenlik temelli olarak yeniden örgütlenmesi çeşitli fırsatlar ortaya çıkarıyor. Ancak diğer yanda içerideki yapısal zayıflıklarımızı gidermeden bu fırsatlardan kalıcı bir pay almamız da zor görünüyor. Alsak da almamız gereken kadar olmayabileceğini düşünüyorum. Değerli dostlar, Kıymetli misafirler, yıl boyu sık sık vurguladık. Enflasyonla mücadele amacıyla uygulanan reçetenin reel sektörde ciddi yan etkileri oldu. KOBİ'lerimiz büyüme planlarını askıya aldı. Birçok KOBİ'miz de gününü kurtarmaya çalışıyor. Finansmana erişim neredeyse kilitlendi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yılın ilk 9 ayında kapanan şirket sayısının bir önceki yılın aynı dönemine göre %10,8 arttığını açıkladı. Verimlilik bakımından, ki bunu çok önemsiyoruz, teknoloji ve insan sermayesine erişimi olan büyük şirketlerle KOBİ'ler arasındaki makas her geçen gün daha da açıldı, açılıyor. Özellikle hizmet ve perakende gibi iş talebe dayalı sektörlerde şirketleri ayakta tutmak her geçen gün zorlaşıyor. İstihdamda kayıplar yaşıyoruz. Finansmana erişim kanallarının açılması, vadelerin uzaması, faiz kur dengesinin sağlanması şart. Vergi yükünün adil koşullarda yeniden değerlendirilmesi ve ayrıca teşvik politikalarının bölgesel ve sektörel bazda KOBİ'leri önceliklendirecek kurgulanması konularındaki çağrımızı da buradan bir kez daha yineliyorum. Bununla birlikte biz iş dünyası olarak hiç umutsuz değiliz. Bünyemizdeki 31 federasyon ve 340 dernek üzerinden 100 bin aşkın işletme ile Türkiye'nin en büyük bağımsız ve gönüllü iş dünyası örgütü olarak sahada muazzam bir direnç görüyoruz. Son 1-1,5 yılda herhalde 70'e yakın ili gezdim. Gerçekten bu direnci gösteren sanayicimizle de gurur duyuyorum. Gerçekten de ülkemiz sorumluluğumuz gereği işaret etmemiz gereken kırılganlıklara rağmen güçlü bir ekonomi. Önümüzdeki dönemde büyüme oranının %3-3,5 bandında seyretmesi, enflasyonun %30'lara gerilemesi ve ihracat hacmimizin 300 milyar dolara yaklaşmasını öngörüyoruz. Bu da KOBİ'lerimizin ve iş dünyamızın küresel ve yerel ölçekteki tüm zorluklara rağmen ortaya koyduğu kararlılığı gösteriyor. 2026 içerisinde enflasyonun kademeli biçimde düşmesiyle birlikte finansal istikrar alanında bir rahatlama yaşayacağımızı düşünüyorum. Fakat 2026'nın nominal büyüme devam etse de reel anlamda bir denge yılı olacağını düşünüyoruz. Bu dengeyi doğru politikalarla sükunet değil, sıçrama yılına çevirmek de bizim elimizde. Emine Başkan konuşmasının sonunda da buna özellikle değindi. Ben de buna inanıyorum.
Buradaki asıl sınavımızsa üretimde verimliliği arttırmak, bunun yanı sıra finansal, teknolojik ve beşeri kaynaklarımızı tüm üretim tabanına dengeli şekilde yaymak olacak. Merkezden çevreye yayılan bir kalkınma stratejisi bu hedefe hizmet edeceğini düşünüyoruz. Tam da bu noktada 2014-2023 yılları arasında 81 ilin rekabetçilik dinamiklerindeki değişimi ortaya koyan il bazında rekabetçilik endeksi raporumuzun çıktılarını kısaca vurgulamak isterim. Bugün rekabetçilik bakımından Türkiye'nin 3 büyük ili İstanbul, Ankara ve İzmir arasındaki fark her geçen gün açılıyor. İstanbul'un rekabetçilik puanı 100 iken Ankara'nınki 75, İzmir'in ise yaklaşık 50 civarında. İstanbul'un üretim ve finansal ağırlığı ikinci sıradaki Ankara'dan daha iki kat yüksek. Daha çarpıcı olanı ise 81 ilin ortalama rekabetçilik değerinin İstanbul'un yalnızca 1/4 seviyesinde kalması. Yani zaman geçtikçe Türkiye'nin kendi içindeki ekonomik kutuplaşması da derinleşiyor. Her ilin potansiyelini, verisini ve insan sermayesini doğru politikalarla harekete geçirebilirsek, Türkiye'nin topyekün rekabetçiliğini de refahını da yükseltebiliriz. Bölge federasyonlarımızın çalışmalarından biliyoruz ki Anadolu sermayesi savunma, enerji, yarı iletkenler, modern tarım gibi stratejik sektörlerde atılım için hazır. Ben bu konuda Orhan Başkan'a özel bir teşekkürüm var. Herhalde son 10 yıl, 10-13 yıldır birlikte çalışıyoruz ama son 5 yılı söyleyecek olursam yüksek katma değerli ürün diye diye bütün Anadolu'yu beraber geziyoruz. Gerçekten bu konudaki farkındalıklarından dolayı özel teşekkürüm var. Sağ olun. Teşvik ve yönlendirme bizim için de önemli. Bunun için de sivil toplum, özel sektör ve kamunun işbirliği çok kıymetli. Ya bu beraber bu yolu geçeceğiz. Beraber dünyanın en rekabetçi ülkesi olacağız. Biz buna inanıyoruz. Merkezi idarenin bu konudaki çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Bizler de sivil toplum olarak tavandan tabana bilgi akışını sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Sanayi politikalarının yeniden devletlerin kontrolüne geçtiği bu dönemde söz konusu sektörlerde oluşturulacak stratejik özellik politikalarının yerele yayılarak hayata geçmesi çok büyük önem taşıyor. Dışa bağımlılığı azalan hem küresel hem de örneğin deprem gibi lokal krizlerde karşı refleksi daha güçlü bir ekonominin inşası bu şekilde mümkün görünüyor. Bir diğer olmazsa olmazımız elbette ki TÜRKONFED olarak 3D vizyonumuzla tanımladığımız yeşil, dijital ve toplumsal dönüşümü olgunlaşma seviyesine taşımak. Dijitalleşmeyi bir yazılım, donanım, eğitim projesi değil, bir ekonomik egemenlik stratejisi olarak görmek zorundayız. Yeşil dönüşüm, Ki yakın zamanda özellikle en büyük ihracat pazarımız Avrupa Birliği'ndeki rekabetin temel unsuru haline gelecek. Ben geçen hafta İtalya'daydım. İtalya'daki muadil kuruluşlarımızla ve en büyük sanayi örgütleriyle bir araya geldiğimizde hala birinci sırada yeşil dönüşümü almış durumda. Ya bu bizim entegre olmamızın önemli bir ayağı. Yeşil dönüşüm karbon vergilerinden kaçışın bir yolu değil, yeşil dönüşümü mevcut pazardaki gücümüzü pekiştirmenin ve yeni pazarlarda rekabet edebilmenin anahtarı olarak kabul etmeliyiz. Diğer yandan gelişen ekonomiler içerisindeki başlıca rekabet avantajımız beşeri sermayesini belli bir noktaya getirebilmiş bir ülke olmamız. Cumhuriyetimizin en büyük kazanımı eşitlik fikrini yaşatan, liyakat esasında kadınların, gençlerin, girişimcilerin ve üreticilerin eşit fırsatlarla erişebildiği bir Türkiye'yi mümkün kılmamız gerekiyor. Bizim için en önemli başarı faktörü ise eğitim. Bu konuyu bıkmadan, usanmadan dile getirmeyi sürdürüyoruz. Eğitimi kısa vadeli iş gücü ihtiyaçlarına çözüm olarak değil, yeni dünyayı kucaklayıp ekonomimizi ileriye taşıyacak nitelikli iş gücünün kaynağı olarak kurgulamalıyız. Değerli konuklar, kıymetli dostlar, ülkemiz genç ve dinamik nüfusu, girişimci refleksleri, özel sektörümüzün derin birikimi, mevcut altyapı yatırımları ve bölgesel enerji koridorlarının merkezindeki stratejik konumuyla muazzam bir değer ve potansiyel barındırıyor. Finansal istikrarı bölgesel kalkınmayla, üretimi ise yeşil ve dijital dönüşümle birleştirebilirsek, yeteneği ve üretkenliği kendimize çekebilir, reel sektörün verimliliğini artırabilir, katma değerli ürün ve hizmetlerimizle içinden geçtiğimiz yeniden yapılanma dönemine yön veren ülkeler arasındaki yerimizi kalıcı olarak pekiştirebiliriz, alabiliriz. Fakat elbette ki yatırımı, üretimi, ticareti, yeni düzene uyum sağlama çabalarını ne kadar konuşursak konuşalım. Biliyoruz ki ekonomik büyüme demokrasi, güven ve şeffaflık ortamında mümkün olur. Rekabette sürdürülebilirliğin, güven ve istikrarın garantisi de hukukun üstünlüğüdür. Evet, birkaç gün sonra Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yıl dönümü. Sözlerime son vermeden önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere yol arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyorum.
Rekabetçiliği her yıl gündemimizde tuttuğu ve bizleri bir araya getirdiği için TÜRKONFED Başkan Yardımcımız ve SEDEFED Başkanımız sevgili yol arkadaşım Emine Erdem'e ve onun nezdinde tüm yönetim kurulu ve SEDEFED ailesine canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Bugün değerli fikirlerini bizimle paylaşacak konuşmacılara, üye derneklerimize ve siz değerli dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.